Güzel İstanbul'un muhteşem manzarasında merhaba, hayırlı bayramlar. Bugün ete dair çok şey konuşacağız, kurbana dair çok şey konuşacağız. Nasıl kesilir, nasıl parçalanır, nasıl pişirilir, nasıl terbiye edilir, nasıl korunur gibi şeyleri paylaşacak. Ve de sizlere Fırat Yakut'la, şefimle muhteşem bir yemek yapacağız. Fırat şefim, merhaba. Bizi restoranta ağırladığın için çok teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.
Bugün sevgili izleyicilere bir kaburga dolması yapacağız.
Evet.
Ve bunu sen yapacaksın. Krallığımı elimden aldın.
Çok heyecanlıyım yerinize geçtiğim için bugün.
Onun için lütfen sen önce şu malzemelerimizi bir say kardeşim.
Tabii ki Diyarbakır yöresine ait bir yemek yapacağız. Kaburga dolması. Kaburga, kuzu kaburgası kullanıyoruz. Kuzunun da çok böyle büyük koyuna gidecek değil de biraz daha ufak böyle işte 8-12 kilo arası bir körpe kuzudan kullanmak daha doğru olacaktır.
Körpesi.
Bu Diyarbakır mutfağına ait tescillenmiş bir üründür. 2021 yılında tamamen patenti alınmış bir üründür Diyarbakır mutfağına ait. Ne malzemelerimiz var? Burada işte kuzu kaburga var. Kuzu kaburgayı da sade kaburga değil, kolu üzerinde.
Kolu üstünde.
Evet, kolu üstünde. Çünkü kaburgada çok fazla bir et yok.
Et olmadığı için kolun üzerinde bırakıyoruz ki etli olsun.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Evet.
İşte reyhan, taze reyhan var, kuru reyhan var, badem var, tuz var, karabiber var, maydanoz var. Sosu için salça kullanıyoruz. Pul biber var ve kırmızı tatlı toz biber var.
Toz biber var.
Tereyağı da biraz kullanacağız içine.
Bir de pirinç.
Bu malzemeleri pirinçle birleştirip karıştırıp sonra iç dolgusunu doldurmuş olacağız. Sonrasında da zaten iple dikip ondan sonra pişirme süresine geçeceğiz.
Ve farklı bir pişirme tekniği var galiba. Onu da göstermiş olacağız.
Evet, kesinlikle o aşamada.
O zaman ben sana pirincini vereyim.
Evet, pirinci alayım.
Sen yapmaya başla canımın içi.
Tabii ki.
Ben de etle ilgili nasıl kesilmeli, nasıl korunmalı, nasıl pişirilmeli, etin neresinden ne yapılır gibi bilgileri sevgili misafirlerimizle, izleyicilerimize aktarmaya çalışayım.
Tabii ki. Tabii ben başlıyorum o zaman.
Buyur canım, sen başla, ben başlıyorum. Evet, şimdi.
Bu arada pirinci de haşlanmış olarak kullanıyoruz. Çünkü çiğ pirinçten dolgu yaptığımız zaman Kaburga pişerken orada istediğimiz şekilde pişmiş olmayacak, kıvama gelmeyecek.
Evet. Kıvama gelmez. Yarı haşlanmış mı, tam haşlanmış mı?
Yarı haşlanmış, yani %80 haşlanmış bir pirinç.
Haşlanmış.
Tereyağıyla tuzla tatlandırılmış sadece. Şimdi bu baharatlarla daha aromatik, güzel bir hale getireceğiz.
Şimdi efendim kuzumuzu ya da büyükbaşımızı kestik. Sonra bunu mutlak surette bir kere iyi beslenmiş olacak. İyi beslenmeden olmuyor. Kulağında bir tane küpesi var biliyorsunuz. Bu küpe çok önemli. Bu küpe o canlımızın nesi? Kimliği. Nasıl insanın nüfus kağıdı varsa onun da bu kimliğidir. Nerede doğmuş, kimden doğmuş, hangi ahırdan doğmuş, ne yemiş, ne içmiş, oraya pazara nereden gelmiş. Bunları halletmek zorundayız. Artı yanına bir de ne lazım? Sağlık raporu. O sağlık raporunda, veterinerden alınmış sağlık raporunda gördük mü işlem tamam. Artık o bizim alınabilir, kesilebilir, yenebilir canlımız olmuştur. Bu arada Fırat'cığım pirincimiz, haşlanmış pirincimize neler koydun sen böyle? Renklendi birdenbire.
Evet ustam, şu anda burada az önce bahsettiğimiz baharatları pirinçle beraber birleştirip şu anda bunları karıştırıp sonrasında kuzumuzu açıp evet, maydanoz var, reyhan var, tuz var, pul biber var, karabiber var.
Baharatları, maydanozları, reyhanları hepsini koydun.
Hepsini koydum.
Abi böyle bile yenir ya.
<laughs> Ya şöyle, ya reyhan özellikle kullanıyoruz.
Böyle bile yenir vallahi.
Belki reyhan ilginç gelebilir.
Evet, mis gibi kokuyor.
Çünkü o yörelerde reyhan biliyorsunuz, reyhan şerbeti kuzu yemeklerinde, dolmalarda.
Evet. Bir de karakterli bu, aroması da güçlü.
Evet.
Oh, çok güzel olacağını düşünüyorum ben onun.
Evet, o böyle işte kuzu bazı insanlara ağır gelebilir. O yüzden birazdan şey yapın.
Bir ara doldur, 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 doldur. Bir an evvel doldur.
<laughs> Tamam, <laughs> okey.
Vallahi heyecanlanmaya başladım. Ben de bırakmış olduğum yerden devam edeyim. Sonra kestik ve de mümkün olduğu kadar kesildikten sonra soğuk, iyice soğuyor, içine soğuyacak kadar bir şekilde onu dinlendiriyoruz. Eğer mümkünse, hani adettir ya, adettendir ya, onun için kurbandan azıcık bir şey alıp kavurma yaparız ille de. Ben tavsiyem sakatatlarını kullanmanız. Yani iç organlarını kullanmanız. Yani ciğeri, böbreği, dalağı, yüreği. Çünkü bunlar dayanmaz. Bunlar dayanmayınca taze taze onlardan güzel bir kavurma yapılsın ve de onları tüketilsin. Geri kalanı mümkünse bütün olarak parçalanmadan bir dolaba asılmalı ve en az hiç olmazsa bir gün, iki gün, üç gün öylece bütün olarak durmalı. Sonra parçalanmalı ve mümkünse kasabınıza götürmelisiniz. Kasabınız parçalamalı. Çünkü kasabınız nereden ne olacağını biliyor.
Parçaladık. Tabii ki dağıtacağız. Dağıtacağız. Önce dağıtmalıyız. İhtiyaç sahiplerine vermeliyiz. Evimize kaldı. Evimize kalanları ne yapıyoruz? Kasaba götürüyoruz. Kasap güzelce bunları parçalıyor. Etin neresinden ne olursa onları ayarlıyor. Sonra da biz bunları ne yapıyoruz? Günlük sisteme göre ayarlıyoruz. Yani evde kaç kişi isek bir seferde kaç adet ya da kaç gram et tüketiyor isek onları o şekilde porsiyonluyoruz. Eve getirdik. Onların hepsini buzluğa yerleştirmiyoruz. 1, 2, 3, 4 gün içinde tüketeceklerimizi 0-4 derecede altta tutuyoruz. Uzun vadede 1 ay, 2 ay, 3 ay sonra tüketeceklerimizi de eksi 18'e koyuyoruz. Peki eksi 18'e koyduk. Çok güzel. Eksi 18'den nasıl biz bunları eriteceğiz? Bir gün önce eksi 18'den alıp dolabın alt kısmına koyacağız. Dolabın içinde eriteceğiz. Mutlaka dolabın içinde eriteceğiz. Mutfağın dışına çıkarıp, dolabın dışına çıkarıp eritmek olmaz. Çıkardık, erittik ve kullandık. Kullandık ama misafirimiz gelecekti, gelmedi. Etimiz de erimişti. Ne olacak bu şimdi? Tekrar buzluğa mı koyacağız? Hayır, inanılmaz bakteri üretir. Onu da şöyle yapacağız. Hemen o etimizi kavuracağız. Kavurduktan sonra dolaba koyacağız. Ömrünü uzatacağız. Fırat'cığım sen bu arada ne yaptın?
Ben bu arada ne yaptım? Kaburgamın bir tarafını açtım.
Açtık.
Burada dolguyu doldurmak için, iç harcını doldurmak için.
Neresinden açtın? Herkes şöyle bir görsün.
Evet, şu şekilde hafif bıçakla açtıktan sonra elle ileri gidebiliyoruz rahat bir şekilde.
Evet. Gir bir git bakalım nasıl gidiyorsun. Allah gitti.
Bakın.
Evet. Evet, evet. Buradan patlatmamamız lazım.
Kesinlikle. Burada çünkü içeride harcın dışarıyla temas etmemesi gerekiyor.
Evet. Çok güzel.
Havanın kaçmaması lazım içeriden.
Pirincimiz hazır.
Evet.
Baharatlarımızı koyduk.
Baharatları koyduk.
Bademimizi koyduk.
Biraz tuz atacağım böyle şeyi atmadan.
Evet, lazım.
Şeyi bir tuzlayalım.
Lazım. Tuz lazım, evet.
Evet, biraz da tereyağı koyalım.
Evet. Atalım.
Onu da süreceğim her taraftan.
Hopa, hopa. Yeter mi?
Yeterli. Zaten kuzumuz da istediğimiz yağ oranı mevcut.
Of, çok güzel. Baharat istiyor musun?
Baharat içerisine almayacağız.
Gerek yok. Güzelce yağladık, tuzladık içini. Sonra dolduracağız galiba.
Evet. Evet, şu anda dolduracağız.
Hadi bakalım. Of. Oy oy oy. Ya bunları bana da koysan ben de güzel olurum Fırat ya. <laughs> Ellerine sağlık.
Sağ olun.
Fırat'cığım bir doldur bakalım. Fırat'cığım sen aynı zamanda galiba Diyarbakırlısın.
Evet, Diyarbakırlıyım ben.
Yörenin yemeğini yapıyorsun.
Yörenin yemeğini yapıyorum çünkü yani yıllardır tadı hep damağımda ve hiç unutamadığım bir lezzet. Tabii ki çok farklı mutfaklarda işte ilerliyoruz, yemek yapıyoruz ama sonuç olarak
Tabii. Sen Türkiye'nin en önemli şeflerinden birisin tabii ki. Ama
şeyi de unutamıyorsun. Böyle çocukluğunun böyle
annen mi yapardı?
evde yapılırdı. Annem yapardı, nenem yapardı, akrabalar yapardı, komşular yapardı.
Yapılırdı. Sen şimdi ananın yaptığı gibi mi yaptın bunu bize?
Şimdi anamın yaptığı gibi yaptı.
Hayır. <laughs> Anan hayatta mı?
<laughs> Değil.
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun.
Allah razı olsun. Sağ olun cümlemize.
Bugün onu da bu şekilde anmış olduk.
Evet,
Anacığım.
bunu da çok aşırı bir şekilde doldurmuyoruz.
Niye?
Çünkü çok fazla doldurduğunuz zaman içerideki pirinç hamur olur, lapa olur.
Lapa olur. Evet.
Birbirine yapışır. O zaman açtığımız zaman da istediğimiz kalitede bir iç dolgusu olur.
Ne kadar gram pirinç kullandın mesela sen burada?
Burada 1 kilo kadar pirinç yap.
Şöyle bir kaburgaya. Kaburga kaç kilo bir kaburgaydı?
Burada tam kaburga kollu hali şu anda 3,5 kilo civarı.
Evet. Demek 3,5 kiloluk bir kaburgaya 1 kilo pirinç ve baharatlarımız ve malzemelerimizle beraber yeterli oluyor.
Evet. Yeterli. Evet.
Ben de gördüğüm kadarıyla gayet de rahat oldu.
Evet.
Lapa olmayacak. Öyle gıdım gıdım basarak doldurmadık.
Evet.
Gayet de güzel oldu.
Şimdi dikeceğiz.
Şimdi dikeceğiz.
Tabii açtığımız yere dikmemiz lazım.
Çok güzel. Terzilik de var yani.
Terzilik de var.
Çok güzel.
Birçok şey bir arada.
Hadi bir başlayalım bakalım. Onun için ne lazım bize?
Bize bir tane yine çuvaldız.
Çuvaldız mı iğne mi? Çuvaldız lazım.
Çuvaldız lazım çünkü yine kırılır, olmaz.
Evet. Olmaz. Küçük gelir.
Küçük gelir, kırılır bunun için.
Peki. Sen o zaman Diyarbakır'da doğdun.
Evet, Diyarbakır'da doğdum.
Diyarbakır'daki bayramlar nasıldı? Çocukluğundaki bayramlar nasıldı?
Ya
Sen nasıl geçirirdin bayramı?
valla Diyarbakır'daki <laughs> çocukluğumuzun bayramlar çok farklıydı tabii o zamanlar.
Sabahleyin kalktın.
Hani biz nerede başlıyorduk? Önce kıyafet.
Alırdı.
Önce böyle o heyecan sarardı çocukluğumuzu. Hani orada kıyafet alacağız, yeni bayramlıklarımız olacak. İşte bunlarla bayram sabahı çıkacağız. Önce büyüklerimizin ellerinden öpüp sonra yaşıtlarımızla beraber güle oynaya güzel güzel oyunlar oynardık.
Evet. Tam ellerini öpünce bir şey vermiyorlar mıydı size?
Aa, vermezler mi ya?
Ya ne veriyorlar? Şeker mi?
Şeker veren vardı.
Para?
Para veren vardı.
Vardı.
<laughs> Vardı tabii.
Hangisini çok seviyordun?
Ya o zamanlar şeker daha cazip geliyordu tabii.
Vallahi mı? <laughs>
<laughs>
Peki sen kaç yaşında İstanbul'a geldin?
İstanbul'da 15-16 yaşlarımda geldim.
İstanbul'a geldin, ilk işin hemen direkt restoran çıraklığına mı başladın?
Direkt restoran, çünkü ben altyapımı Diyarbakır'da oluşturmuştum.
Ha, kaç yaşında geldim dedin?
Tabii şu 15-16 yaşlarımda geldim.
Gelmiştin.
Ben 13 yaşlarımda mutfağa girmeye başladım.
Altyapın vardı zaten.
Tabii tabii. Yani şöyle, bizim oradaki işte yerel restoranlarda, küçük böyle kebapçılarda, çorbacılarda falan başladım o şekilde ben bu işe. İşte bulaşık yıkayarak başladım.
Evet, öyle olmalı.
Ondan sonra işte <laughs> sonra bana çorbayı teslim ettiler. İşte çorba kaynatmaya başladım.
O güzel.
Yavaş yavaş adım adım. Tabii istedim bu işi yapmayı, bu mesleği istedim, çok istedim.
Sevmeden olmaz bu iş.
Tabii kesinlikle.
Sevmeden olmaz.
Ondan sonra şükürler olsun ki bugünlere geldik.
Evet efendim, demek ki terziliğimiz de varmış. Yani sadece elbise dikilmiyormuş, <laughs> et de dikiliyormuş. Fırat Usta'dan bunu gördük ve çok da güzel, nakışlı, çok nakışlı dikti.
Kesinlikle.
Göreceksiniz, nakışlara bakın. Çok da nakışlı dikti. Fırat, peki senin anan bayramda bir masa kurardı ki Diyarbakır burası.
Evet.
Misafirler, gelenler, gidenler, bir kalabalık olurdu. Nasıl bir masa olurdu? O masada neler olurdu?
Ya özellikle kurban bayramlarında tabii ki olmazsa olmaz et.
Neler? Evet.
Evet. Sabah kahvaltısında et yediğimiz tabii ki.
Tabii canım, Kurban Bayramı yani hemen iç organlar.
Kurban bayramı dediğimiz sabah. Hani herkes
Hele Diyarbakır'da ciğeri, böbreği, dalağı hemen.
o zaten o kültür zaten mevcut.
Zaten sabah kültürü zaten yani.
Evet, tabii kavrulmuş bir et sabah kahvaltısında böyle bandırıyorsun ekmeği. Yıllar da geçse unutulmuyor.
Dolmalar, Güneydoğu usulü dolmalar, börekler.
Dolmalar. Bir de biliyorsunuz ki bizim Güneydoğu tarafında özellikle dolmaları özellikle o bölgede yetişen sumak suyunu demleyip limon kullanılmaz, sumak suyu kullanılır.
Evet, ekşili yaparlar değil mi? Çok güzel olur.
Çok da lezzetli oluyor.
Çok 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 güzel. Şimdi nakışlı bir şekilde terzilik yaparak diktik.
Evet. Şimdi bu hazır.
Şimdi ne yapıyoruz?
Bu hazır. Şimdi bunun bir üzerine şey yapacağım.
Evet.
Birazcık kırmızı toz biber, tereyağı ve salçayla hafif bir piştikten sonra iyi bir renk alması için bir harç yapacağız.
Evet. Önceliğinde tenceremize koymadan ha tereyağı.
Evet. Önce tereyağı.
Bu nar gibi kesinlikle kızaracak. Bakın bu kuzunun kolunun üzerindeki bu kaburgasının üzerindeki şu deri var ya, bu deriyi özellikle almıyoruz değil mi?
Evet. Kesinlikle bunu özellikle almıyoruz çünkü bu bir koruyucu.
Niye almıyoruz? Evet, aynı zamanda.
Bu bir koruyucu aynı zamanda.
Hem nar gibi kızarmasını sağlayacak hem de suyun dışarıya çıkmamasını, evet, çıkmasını engelleyecek yani.
Çıkmasını engelleyecek. Evet, çıkmasını engelleyecek kesinlikle. Yani şey bu şekilde ustam.
Karabiber.
Biraz toz biber.
Nasıl? İyi attın mı?
O güzel, süper, süper, süper.
Güzel oldu mu? Yeter mi?
Yeterli.
Tamam.
Biz salçayı üzerine kullanmayalım. Salçayı sosunda kullanacağız.
Bence de. Bence de. Bence de salça buna gerek yok.
Daha iyi olur.
Şunu şuraya koyduk.
Ya ne olursa olsun yöresel mutfaklar yaşamalı.
Evet, yaşamalı tabii. Geleneksel olmalıyız.
Evet, kesinlikle.
Ona bağlı olmalıyız ama yenilikçi de olmalıyız. Aksi takdirde gelişemeyiz, mutfağımızı bir yere götüremeyiz.
Olmalıyız tabii tabii. Ya yenilerken bunu da unutmamak lazım.
Evet. Evet, tabii ki.
Hep beraber daha modern, daha güzel.
Bu olmadan zaten kökümüz, ruhumuz olmuyor yani. Bir kere kökümüzü koruyacağız, muhafaza edeceğiz.
Kesinlikle. Bu bizi temsil eden bir şey ama sabit kalmamak şartıyla dediğiniz gibi yenilikçi lazım.
Evet. O bizim. O cepte. Ama mutlaka yenilikçi, yenilikçi, yenilikçi olmamız gerekiyor. Fırat'cığım, bir de bu farklı bir teknikle pişiyor biliyorsun.
Evet.
Onu da bir anlatalım, gösterelim güzel kardeşim.
Tabii ki şu anda zaten o aşamaya geçiyoruz.
Evet.
Tenceremizi alıyoruz.
Sen onu yaparken Fırat'cığım, böyle uygulamalı, sen onu uygulamalı gösterirken ben de kaldığım yerden devam edeyim.
Başlıyoruz. Tamam. Tabii ki.
Tamam güzelim. Efendim etimizi dolaba koyduk. Eksi 18'e de koyduk biliyorsunuz. Şimdi etin her yerinden her şey olmaz. Sırtından ızgara yapacağız. Kolundan, butundan haşlama, fırın, tandır gibi şeyler yapacağız. Sırtından şiş yapabiliriz, butundan şiş yapabiliriz. Ama kebap gibi, yani zırhta Adana, Urfa, Beyti gibi kebapları yapacaksak kuzunun mutlaka döş kısmı ile but kısmını birleştiriyor. Öyle yapıyoruz. Ama gerdanından mutlaka bir haşlama ve de düğün çorbası yapıyoruz. Çünkü etli yemekler kurbanda çok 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 olacağı için mutlaka bize bir çorba lazım. O çorbada en iyi nereden olur? Gerdandan. Ne çorbası olur? Düğün çorbası olur. Dolayısıyla etlerimizi en iyi şekilde bu şekilde korumuş, değerlendirmiş oluruz. En önemlisi kurban etini korumaktır. Kestik. Kestikten sonra kurban etimizi hemen soğumadan sıcak sıcak parçalar bir poşete koyarsanız etin hepsi kokar. Hepsi yanar. En dikkat etmeniz gereken şey bu. Kesilen yerde içindeki kanına suyuna kadar mutlaka soğumalı. İyice soğumalı. Ondan sonra eve taşımalısınız ya da bir poşete koymalısınız. Yoksa etin hepsi perişan olur. Bu en önemli notlardan biri bu. Lütfen buna dikkat edin. Şimdi Fırat'cığım, sence...
Şimdi sosumuzu hazırladık burada.
Evet, salçalı sosumuzu hazırladık.
Biliyorsunuz bu direkt haşlama olmuyor. Tencerede pişiriyoruz ama bu haşlama olacak anlamına gelmiyor.
Evet.
Bunun altında bir yükseltici aparat kullanıyoruz. Tabak olur. İşte patlamayacak, kırılmayacak bir şey olursa daha uygun olur. Bunu yükselticinin üzerine koyacağız bunu.
Evet.
Altındaki su kaynayınca bu buharında pişmiş olacak. Bunun pişirme süreci Yaklaşık 4-5 saattir.
Yani ben doğru mu anlıyorum? O zaman bu buharda pişecek.
Evet, buharda pişecek bu.
Suyun içinde değil.
Suyun içinde değil.
Çünkü bunun içine bir yükseltici koyduk. Bizim kameraman arkadaşımız zaten onu şu anda gösteriyordur. Bir aparat koyduk, yükselttik. İçinde salçalı suyumuzu, tereyağı ve salçalı suyumuzu koyduk.
Evet, salçalı su, tereyağı ve kırmızı toz biber kullandık.
Şimdi de etimizi
Şimdi etimizi alıyoruz tencereye. Kapağını kapatıyoruz.
o içine koyduğumuz yükseltici aparatların üzerine koyduk.
Evet, üzerine koyduk.
Et hiç suyla temas etmiyor.
Etmiyor.
Şimdi şöyle az bir şey üzerine tuz atalım.
Evet, biraz tuz atalım üzerine.
Biraz tuz atalım. Benim de tuzum biberim olsun içinde.
Ya tuzunuz hep var içinde.
Olsun değil mi?
<laughs> Varlığınız yeter.
Şöyle. Buradaki en önemli durum asla suyla temas etmiyor. Kapağını kapadığımızda ısınan suyun buharıyla pişiyor.
Pişiyor.
Kapatıyor muyuz?
Kapatıyoruz.
Kapatalım.
Kapattık.
Kapatalım. Allah! Ne çıkacak biliyor musunuz? Tahmin edebiliyorum. Gözlerimi kapadığımda pişmiş olarak bile onu düşünebiliyorum.
Of.
Vay! Fırat'cığım, bu nasıl bir manzara böyle?
Şimdi manzarayı görelim bak.
Tadı, tuzu yerinde. Cazlı yapalım. Yapalım. Tadını, tuzunu yerinde oluşması için hopa tuzumuzu, kekiğimizi atalım. Tadı, tuzu yerinde bir bayram diliyoruz size.
Bir de sevgili kardeşim bir bayram mesajı vermek ister misin?
Tabii ki. Ya bayramlar her zaman paylaşmak içindir. Kucaklamaktır. Birleşmektir. Bayramlar çok güzeldir. Keşke her gün bayram olsa. Hayatımız her gün bayram olsa.
Ha güzel. Ama bize her gün bayram zaten.
<laughs> Ya bize bayram, evet.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Evet, keşke hayat her gün bayram olsa ve paylaşılsa bir şeyler diyoruz. Hepinize sevgiler, saygılar, iyi bayramlar diliyoruz.
Herkese iyi bayramlar.
İyi bayramlar.